Herkese merhaba, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte envanterimizdeki MS'leri halledeceğiz. 69 level olduk. Şöyle gördüğünüz gibi %37 XP'miz var. 6 tane de MS'miz var. EE hala bizde. EE'nin geldiği gün şu MS'leri de halletmek istedim. XP Clan pek yoktu sanırım. İlk defa ölen oyuna girdim. Şu MS'leri halledebilmek için. X kağıdımız var. Magic Bag'deki MS'lerimiz hala bekliyor. Siz de bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve vaktiniz varsa bir yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sesim biraz az çıkıyor olabilir. Hastayım biraz. Bakalım ilk MS'mizi birlikte halledelim. Bu map de sıkıntılı map. Yani bu leveldeki maplerin ikisi de sıkıntılı bir map. Yani o yaratığın orada ne işi var? Bak bir tane de arkamdan geliyor. Gel buraya gel. Şöyle. Niye çok kastı bu ya? Şöyle şunları hemen hızlı hızlı bir keselim. Tüm yaratıkları keseceğim bu arada. 72'nin üzerine çıkmamız lazım. Pek zorlanmıyoruz zaten. Keserken çok pot da harcamıyoruz. EE'yi bize emanet eden arkadaşlar tekrardan çok teşekkür ediyorum. EE sayesinde rahat rahat bayağı bir görev de yaptım tek başıma, parti olmadığı için. Ufak tefek bir farm denemelerim de oldu ama premium olmadığı için çoğu hüsran. Belki bu videodan sonra bir iki tane çöp slotunda farm atabiliriz. Bakalım. Şöyle düzgün bir klan olsaydı %50'nin üzerinde bonusu olan çok rahat bu MS'lerde. Niye bu kadar lag var ya? Allah Allah.
Ne diyeceğimi de unutuyorum bu lag yüzünden. Durup durup lag giriyor. Bu yavşaklar çıktığında lag giriyor. Ya bu zaten şimdi konuşturacaksınız beni. Yaratık yapmış. Salakça yaratık yapmış. Ne alakası var böyle bir yaratığın? Yok görünmez oluyor. Yok uzaktan vuruyor. Böyle koy. Dümdüz bir yaratık koy. Bak. Oğlum buradayım burada. Allah Allah. Aga. Saçmalama ya. Kaç dakika oldu? 4 dakika olmuş. Neyse. Uzun video isteyenler vardı. İlk MS'yi komple birlikte halledelim. Bir takı çıkmaz takı ya. Takı maka çıkmaz bize. Biz XP'mize bakalım. 72'den sonra daha iyi droplar attığı söyleniyor. Bakalım. MS'leri 72 sonrasına saklıyoruz. Ben hızlıca ya da neyse ya. Hepsini birlikte keselim. Zaten çok vakit almıyor. Şöyle hemen hızlı hızlı. Parayı da iyi atıyor ha. Ağaç Falcon gelecek var mı? Var vallahi, ilk görevimde var ya. MS'ye girmemi mi beklediniz ya? Abi şaka mı yapıyorsun ya? Tuş mu basılıp kalıyor? Kayıt açık, tamam.
Neden bu donuyor bu saçma sapan bir şekilde acaba ya? Elim CTRL'ye mi basılı kalıyor? Ne yapayım? 5 üçlü yapacağım diye. Yo. Öyle olsa her zaman olur. Ne söyleyecektim? Ne söyleyeceğimi de unuttum ya. Bir şey söyleyecektim ben bu videoda. Ha şey. Ulan beni yine dolandırdı herhalde bunlar. <laughs> Webcam'li videolar normalden daha fazla izlenecek. Herkes de öyle oluyor. Onlar daha fazla izleniyor dediler. Ulan biz bir koyduk 190 İzlenmiyor hacı, bizde bir ters tepti herhalde. Büyük ihtimalle bundan sonra webcam olayını sonlandıracağız. Şuna bak. 2 saat diyor. Sanırsın bu yıkılmayan adam. Öyle hemen düş hemen. Ver hemen çöpümü. Bak. Sen eşnaysın, uzaktan uzaktan atak yapıyorsun ya. Son yaratığa geldik mi? Aynen geldik. Son yaratığa geldik. %3, %4 falan eksi aldık herhalde. Tamam. Kafi. %4, %5 alsak 6 tane var. %30 exp yapar. O da zaten 2-3 tane görev yapmayla eşdeğer oluyor. Benim nikahına girsen de oraya artık be. Gel buraya. Çık oradan. Ne salak bir yaratıksın. Wolf basmayacağım seni keserken. Sen de bana bir tane old ne at? Old elf belt at. Allah kahretmesin bak. Rol demem lazım normalde. Hadi diyorum çok yüksek uçmayalım. Elf belt isteyelim, onu bile atmıyor. O zaman ben şu MS'leri hızlıca halledeyim. Bir drop alırsam sizlere gösteririm. Alamazsam son MS'de tekrardan görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın. Evet. Son MS'ye geldik. Düşen dropları göstereceğim dedim lakin göstermedim. Bir tahmininiz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ulan neyini göstereceğim neyini? Yavşak bak 0 0.
Şuraya bak. Allah'tan X-Max iyi geldi de çok sinirlenmedim, yoksa çok sinirlenecektim. Ulan o kadar kestik, uğraştık. Bir de hepsinin tüm yaratıklarını tek tek kestim. Yani X oranı 50-60 falan olsaymış bir level atlarmışız herhalde. Bir de şuna bak, şu ya böyle bir boss mu var ya? Yani bu haritayı kim tasarladı? Ne dedi acaba ya? Bu düşük levelde daha zor bir yaratık atayım en sona da yavşak okçular 5 düşü yapamazsın mı dedi. Bu zaten bir şey atmıyor. İmkanı yok, bize bir şey çıkmaz. Çıkarsa geçen gibi o ne veriyordu? 10 HP mi veriyordu? 10 MP mi veriyordu öyle? Saçma salak bir tane şey çıktı, yüzük çıktıydı o kadar MS içinde. Yine öyle bir şey çıkarsa çıkar. Şöyle bir oturayım. Hastayım, hala hastayım. Çıkan çöpleri möpleri sattık. Şöyle 2M para olmuş. Yani bunlar para ediyor mu bilmiyorum da. Aldık üstümüze. Hepsini aldık. Hiçbirini satmadık. Şunların görevi var sanırım. Chat görevini 5 tane istiyor. Bunlar da old takıları ne yaparken de o gerçeği çevirirken mi ne istiyordu sanırım. Haydi bakalım. Allah seni kahretmesin ya. <laughs> Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Bak at bir tane at ya. Bir tane atmadı. Bir tane takı alamadık. Olsun. 6'da 0. 6 tane mi girdik? 6 tane girdik. 6'da 0. Yılbaşı etkinliği de <laughs> bitmiş. Burada 150-200 tane kutu vardı. Onlarla tat tomato alacaktım. Kanat alacaktım. Son gün unutmuşum. Alamadık. Yine bir şamarda oradan yedik acı. Ne de bu yani ne diyeyim ki? Ne diyebilirim ki? Baksana şuraya. 0. Allah'tan çok pot mod gitmedi, ona seviniyorum. Vallahi ona seviniyorum. Geçen dedim ya silinen video, patlayan video. Bak artı 6 MD bastım. Başka ne var? Ay, bu da Görüyorsunuz değil mi? Golden Fish L'den geldi. O bir yeni yavşaklar görüyorum. Yok trade'e açık değil, yok. Nasıl işte peri almış, salaksın sen, kendi ağzınla kosp olduğunu söylüyorsun. Ulan dangalak L'den geldi, L'den. Cahil, yobaz. Beni sinirlendirme. Dünkü neydi onun adı? Dün Drake'ye girdik. İlk ikisinden bir bir bunları aldım. Üçüncüden de tekrardan bunu iki de VB aldım. 3 şey attı. Üçü de aynı. Otolotumuz var. Bunları satacağız. Yani bu levelde premiumsuz levelde mi? Premiumsuz farm atmanın anlamı olmadığı için otolotu harcamayacağım. Satacağım. Bunları da satacağız. Hadi bunları da kırdıralım. Hadi gelin hadi. Hadi gelin. Hadi gelin. Hak etmeyen var ama bunu kırdırmamam lazım ama hadi kırdıralım. Hadi şuradan bir ne çıkartayım. Ne onun adı? Adını da bilmiyorum. Allah kahretmesin. Neydi o? Decoration Shovel mıydı? Deco muydu? Neyse şimdi çıkacağı için çıkınca göreceğiz. Aynen. Çıktı bak. Aynen. Allah Allah. Allah razı olsun 10K. 1K mı? 10K. Sağ ol. Aynen. Aynen. Çıkarttım bak şu an. Diyenler varsa hiç demesin. Benim canımı sıkmayın. Çıkartamadığımızın biz de farkındayız. Bu ne? Yani ne diyebilirim ki? Aşağılık NPC'ye ne diyebilirim ki yani? Aşağılık insan. Aşağılık NPC'ye ne söyleyeyim ki ben? Hiç mi utanmadı şunları bana atarken? Başka upgrade yok. Öyle bir an VB upgrade yapsam mı diye aklımdan geçti. Bak hemen uzaklaştım bankadan. Yok, upgrade yok. Ama hapşıracağım. O zaman izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, vaktiniz varsa bir yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.